Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda English Home'un mumluklarından yapacağız. Şöyle göstereyim. Ee, sadece mumluk olarak düşünmeyin. Saksılık olarak kullanabilirsiniz ya da e, kalemlik kutusunun dışı için dekoratif dursun diye kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. E, ben de böyle kavanozu kalemlik olarak kullanıyorum. Ben değerlendirmeyi sevdiğim için böyle dışına yapmak istedim. E, tabii kapatamadım. Hem görüntüyü de gördüğünüz gibi daha güzelleştiriyor. Ama benim iplerim arta kalan ipler olduğu için, elimde olan iplerle ördüğüm için yetişmedi. Bu kadar oldu. Ama videonun içinde sizlere anlatmaya çalıştım detaylı bir şekilde elimden geldiğince. Ee, eğer ki kafanıza takılan bir şeyler olursa, takıldığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin lütfen. Buraya bir yerlere de Instagram adresimi bırakacağım. Hala takip etmiyorsanız takip edebilir, oradan bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, düşünceleriniz oldukça benim için önemli. Herhangi bir fikriniz varsa ya da yapmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz video varsa yorumlardan ya da Instagram'dan bana ulaşarak bildirebilirsiniz. Seve seve örerim. Ee, videomu beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de zili açmayı unutmayın lütfen. Çok uzatmadan dilerseniz yapımına geçelim. Şimdi öncelikle sihirli halka yaparak başlayacağım. Şu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. İçine batıyorum. Buradan ilmeğimi alıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra bu halkanın içine batıp çıkıyorum. Bakın iki tane ilmeğim oldu. Şöyle ikisini birlikte örüyorum. Daha sonra tekrar halkanın içine batıyorum. Tekrar şöyle iki tane ilmeğim oldu. İkisini birlikte çekiyorum. Bilmeyenler varsa buna sık iğne deniyor. Sık iğne tekniği. Ee, tekrar batıyorum. Tekrar böyle ikisini birlikte örüyorum. üç tane oldu. Bundan bu halkanın içine batıp çıkaraktan toplamda altı tane şu tepelerden elde edelim. altı tane tepeyi elde ettim. Şimdi burada hemen şu başladığım ilk tepeye batıyorum. Kağıt ip olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Serttir çünkü. Böyle iki tane ilmeğim oldu. Bunu bunun içinden çekiyorum. Üst sıraya geçmiş oldum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada hemen şöyle dibine batıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tekrar aynı yerin içine bir daha batıyorum. İki tane oldu. Burada her bir tepeye bakın şurada altı tane tepe var. Altısına da ikişer defa bataraktan on iki tane tepe elde ediyoruz. Her birinin içine iki defa batacağız. Yani bir kere battım, aynı yere bir daha batıyorum. Toplamda şöyle baktığınızda şu tepelerden on iki tane olmuş olacak.
Sıramın sonuna geldim. Benim bu tepelerden toplamda on iki tane oldu. E, buradaki şurada gördüğünüz e, tepeye batmıyoruz. Buraya batarsanız artırma yapmış olursunuz. Buna batmıyoruz. Çünkü zaten on iki tane tepemiz var şu an. Şimdi e, hemen şuraya bakın, burada zaten çıkıntı belli oluyor. Eğer karıştırıyorsanız buraya bir işaret belirleyicisi koyabilirsiniz ya da e, ip bağlayabilirsiniz buraya. Karıştırmamak adına. E, zaten çıkıntı gibi olduğu için karıştırmazsınız diye düşünüyorum. Hemen buraya batalım böyle. Şöyle bunu bunun içinden çekelim. Kaydırma tekniğiyle geçelim ve bir zincir çekip üst sıraya geçelim. Şimdi artırmalarımız devam ediyor burada. Şu sırada artırdık. altı, on iki oldu. Şimdi bu sırada on sekiz tane tepeye ulaşacağız. Bunu da şöyle yapacağız. Hemen dibine batıyorum. Buraya bir tane yaptım. Aynı yere şöyle bir tane daha yapıyorum. Burada bir artırma yaptım. Şimdi bir çift bir tek. Yani bir tek bir çift. Bu sırada e, tek batıyorum, çift batıyorum. Çift dediğim aynı yuvanın, yani şu tepenin içine iki defa bat, batmaktan bahsediyorum. Çift dediğim o, tek dediğimde bir kere batıyorsunuz zaten. Bakın şu başta çift battık. Yani iki tane battık, artırma yaptık. Bunda tek battık. Yani bir tane battık. Şimdi bu sonrakinde, yani sonraki tepemize batıyoruz. Burada devam ediyoruz. Bir kere yaptım. Aynı tepenin içine bir daha batıyorum. Yani iki defa batmış oldum. Sonraki tepeye batıyorum, tek yapıyorum. Yani bir tek bir çift. E, sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonunda toplamda on sekiz tane e, şu tepelerden olacak. Şimdi on sekiz tane tepeye ulaştım ben, saydım. Siz de her sırada sayın ki e, karışıklık olmasın. Yine bakın buraya geldik. Buradaki tepe dediğim gibi buraya yapmıyoruz. Yaparsak artırma olur. Hemen şuradaki tepeye bakın, zaten çıkıntı. Hemen şunun dibine batıyorum. Yani tepesine batıyorum. Kaydırmayla üst sıraya geçip zincir çekiyorum. Şimdi tekrar burada yine artırmalara devam edeceğiz. altı, on iki, on sekiz. Şimdi bu sırada yirmi dört olacak. Böyle artırma devam edecek. Ee, ne yaptık? Şurada hepsine çift battık. Burada bir tek bir çift. Bu sırada iki tek bir çift. Sonraki sırada üç tek bir çift şeklinde artırmalara devam edeceğiz. Yani hemen şurayı göstereyim size kısaca. Hemen dibine batıyorum. Bir tane yapıyorum. Hemen tekrar aynı yere batıp bir tane daha yapıyorum. Yani hemen başlangıçta artırma yaptım. Ee, sonrakine batıyorum. Tepeye bir tane yaptım. Sonraki tepeye batıyorum. Bir tane yaptım. Ve sonraki tepeye batıyorum. Buraya çift yapıyorum. Yani şöyle iki tane yapıyorum.
Yani iki tek bir çift böyle sıra sonuna kadar devam edecek. Sonrasında üç tek bir çift, sonrasında dört tek, beş tek, yani dört tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift. Bu şekilde siz devam edeceksiniz artırmaya. Ta ki e, neyi yapıyorsanız onun boyuna ulaşana kadar, yani boyutuna ulaşana kadar. Yani biz aslında burada şu tabanı yapıyoruz. Şöyle üstüne koyacağız. Bu taban, yani ne yapıyorsanız e, muma yapabilirsiniz, saksıya yapabilirsiniz, böyle benim gibi kavanoza yapabilirsiniz. E, fark etmez. Hepsi için geçerli bu. Bunu böyle e, öreceksiniz. Neyi örecekseniz onun tabanının boyutuna kadar, yani boyutuna gelene kadar artırmaya devam edeceksiniz. E, daha sonra devam edeceğiz. Ben de bu bunun tabanına göre artıracağım. Daha sonrasında anlatmaya size devam edeceğim. Dediğim gibi yani mantığını e, anlarsanız zaten yaparsınız. E, bu şekilde devam edelim, artıralım, gelelim. Şimdi ben ördüm. Toplamda iki, dört, altı, yedi, yedi sıra örmüşüm ve kırk iki tane tepeye ulaştım. Şu tepelerim toplamda kırk iki tane. En son beş tek bir çift ördüm ve şöyle kavanozumu alıyorum. Benim için yeterli bu. Bakın şöyle kavanozu koyduğumda şu kenarlar şöyle taşıyorsa yeterlidir. Yani ördüğünüzde bu bunun içine olacaktır. Böyle biraz taşması gerekiyor. Bu şekilde ördükten sonra e, motifine geçeceğim. Şimdi e, öncelikle bir, iki tane zincir çekip üst sıraya çıkıyorum ve bir doluyorum. Hemen dibine batıyorum. Daha sonra şöyle ikisini birlikte, ikisini birlikte örerekten ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. E, buna değil sonraki tepemin içine batıyorum. Bakın üç tane oldu. Şöyle tekrar doluyorum. Sonraki tepemin içine, yani buraya değil şuraya beş tane ikili trabzan yapacağım. Artık pıtırcık yapacağız. Birinciyi yaptım. Yine aynı yere ikinciyi yapıyorum. Şöyle tekrar doladım. Aynı yuvaya battım. Şöyle üçüncüyü yapıyorum. Kağıtı biraz zorlayabilir. Zaten örümü de kolay değil. E, rafya ipi tercih edebilirsiniz isterseniz. üç oldu. Şöyle dört oldu ve bir tane daha yapıyorum. Şöyle Şöyle bakın üç tane örmüştük. Aynı yuvanın içine şöyle beş tane yaptım. Şimdi şu başladığım ilk tepeye batıyorum ve bunu da böyle alıyorum. Daha sonra şöyle arkasından çekiyorum bu şekilde. Bakın şöyle aldım. Parmağımı buraya koyuyorum. Şu arkasına şu şekilde. Bunu şöyle alıyorum. Daha sonra buradan çekerken şunu hafif içeriye bastırıyorum. Şu parmağımı içeriye hafif bastırıyorum ve çekiyorum şöyle. Daha sonra zaten oluşuyor bakın. Gördüğünüz gibi doluyorum. Hemen e, yandaki tepeye batıyorum. Şöyle. Buraya yine ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. Birinciyi yaptım. Araya beş tane ikili trabzan yapacağız. Birinciye yaptım. Sonraki tepeye batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle. Tekrar doluyorum. Sonraki tepeye batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Sonra tekrar doladım. Sonraki tepeye batıyorum. Dördüncü trabzan. Ve şöyle ip alayım. Doladım. Sonraki tepeye batıyorum. Şöyle bakayım. beş tane trabzan yaptım şu an. Arada, aralarda beşer tane ikili trabzan, bir tane pıtırcık yapacağız. Tekrar bir kere daha pıtırcığı göstereyim. Hemen sonraki tepeye batıyorum. İçine beş tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane yaptıktan sonra şöyle bakın şu ilk başladığımız yere iki, dört, beş şuraya batıp şunu da şöyle alayım. Şu arkadan ittiriyoruz parmağımızla. Bunu da çekiyoruz şöyle. Buraya da bir pıtırcık olmuş oldu. Şöyle şey yapalım. Hemen dolayıp e, sonraki hemen yandaki tepeye batıyoruz. Yandaki tepeye battıktan sonra devamında da e, şuralara beş tane yap. Yine şu aradaki gibi, şuradaki gibi beş tane yapıp bir tane pıtırcık yapıyoruz bu şekilde. Gösterdiğim şekil böyle sıra sonuna kadar devam edelim.
Şimdi sıramın sonuna geldim. Ee, burada yani şurada iki tane zincir çekmiştik ya, bunlara batmıyoruz. Şuradaki tepeye batıyoruz. Hatta o tepeyi ben biraz bol çekmişim. E, siz biraz daha sıkı çekebilirsiniz yani iple alakalı. Burada kaydırma tekniğiyle kapattım. İki tane zincir çekiyorum. Üst sıraya geçiyorum. Bir doluyorum. Bakın burada hemen dibine batmıyorum. Çünkü batarsam fazladan artırma yapmış olurum. Hemen bu e, hemen dibine değil de yandakine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bakın burada da yani şu e, pıtırcığın hemen şurasında, bakın şimdi şurasında bir tepe daha var. Görüyor musunuz? Bir burada var, bir burada var. Bu pıtırcığın tepesi. Şu tepe şuradaki trabzanın tepesi. Yani şuradaki trabzanın tepesi şu. Pıtırcığın tepesi de şurada. Buraya batıyoruz. Şöyle üçüncüyü yapıyorum. Daha sonra tekrar doluyorum. Şöyle dördüncüyü yaptım. Yani dördüncü ikili trabzanımı yapmış oldum. Daha sonra şurada e, beşinciye yapıyorum. Şimdi bakın şöyle beş tane yaptıktan sonra şu direkle beraber toplamda beş tane oluyor. Daha sonra doluyorum. Tam e, şu iki tane, yani burada beş tane ikili trabzan var ya, iki bu tarafa iki bu tarafa ayırıp tam şu ortadakine denk getireceğim. Yani şu iki, iki tane pıtırcığın tam ortasına denk getireceğim. Bu beş tane ikili trabzanın tam ortası oluyor. Yani şöyle iki tane alınca tam burası oluyor. Şimdi zaten buradayız ve beş tane de ikili trabzan yaptık. Doladım. Buraya şimdi yine beş tane ikili trabzan yapacağım. Aynı yuvanın içine pıtırcık yapacağız ya. İkinciyi yapıyorum. Şöyle üç, şöyle dört ve beşinciyi yapıyorum. Şöyle buradan, yani şurada iki, dört, beş, yani şunun tepesine batıp şöyle buradan şöyle bastırıyorum, çekiyorum. Yani şunu bastırırsanız daha kolay olur. Burada zincir falan çekmiyoruz bu arada, bu tepelerde zincir çekmiyoruz. Direkt geçeceğiz. Bir doladım hemen. Bakın burası yaptığım yer, hemen şu yanında, yanındaki tepeye batıyorum hemen. Oraya ikili trabzan yapıyorum. Bir. İkinciyi hemen yandakine yapıyorum. Şimdi ne demiştik? Şu pıtırcığın hemen şu yanında tepesi var. Şurada gördüğünüz tepe de şuradaki trabzanın tepesi. O yüzden hemen şu pıtırcığın buradaki tepesine batıyorum. Zaten örerken göreceksiniz.
Şöyle üç tane oldu bu arada. Ve şu pıtırcığın tepesindeki, yani pıtırcığı geçiyoruz. Şuradaki trabzana batıyoruz. Ee, oraya da batıyoruz. Şöyle dört oldu ve son olarak sonraki tepeye de battığımızda zaten tam ortasına denk geliyor. Maksat da tam şu iki pıtırcığın tam ortasına denk getirmek. Bakın iki tane ilmek burada, iki tane burada, tam buraya denk geldi yine, görüyor musunuz? Ben şimdi buraya yine beş tane doldurup pıtırcık yapacağım. Bu, bu böyle ilerliyor. Ee, yani şuradaki yaptığım bakın tam ortasına denk geldi. Bu da tam ortasına denk geldi. Bu şekilde eğer ilerlerseniz zaten göreceksiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu ilk sırayı ördükten sonra ya da burada da yapabilirsiniz. Şunu şöyle koyup bir içine ölçün. Buna göre oluyor mu? Bakın benimki oluyor mesela. Buna göre tam. Ee, siz de ona göre yapın ki büyük ya da küçük gelmesin. Ee, bunu böyle devam edeceğim şimdi ben. Siz de devam edin ne kadar e, örecekseniz, yani saksı için mi yapacaksınız, yoksa işte mum için mi yapacaksınız, yoksa benim gibi böyle kavanoz için mi yapacaksınız, size kalmış. Şimdi ben yaptım böyle. E, elimdeki ipim az olduğu için fazla yapamadım. E, onun için sadece size şu bitiriş, yani üst kısmını da göstereyim. Şimdi zincir çektim. Yani şu sona geldim, bağladım. Bir zincir çektim, üst sıraya geçiyorum. Burada şöyle geriye doğru bakın. Şu tarafa doğru batmıyorum. Şöyle arkaya doğru batıyorum. Arkaya battıktan sonra buradan ilmeğimi alıyorum arkadan. Şöyle biraz sıkıştırayım. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar bakın şimdi bir daha göstereceğim. Şöyle arkadaki ilmeğe batıyorum. Şey arkadaki şu tepe var ya, arkadaki tepeye batıyorum. Buradan ilmeği alıyorum. Şöyle iki tane ilmeğim oldu. İkisini birlikte böyle örüyorum. Tekrar arkadaki ilmeğe bu şekilde böyle sıra sonuna kadar, yani şunun etrafını dolanacağız böyle. Bunu neden yapacağız? Şimdi hemen biraz yapayım da göstereyim size neden olduğunu. Güzel bir görüntü oluyor aslında. Onun için yapıyoruz. Bakın arkadakine batıyorum. Şöyle iki tane ilmeğim oldu. İkisini çekiyorum. Bu da böyle güzel bir teknik aslında. Ters e, sık iğne diye geçiyor. Şöyle şimdi gördüğünüz gibi bakın şu kısmı görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir görüntü oldu. Şöyle de durduğunda e, yine bakın şu görüntü yerine şu görüntü daha hoş duruyor. Bunu da bu şekilde böyle buraya kadar yaptıktan sonra e, saksılığımız ya da mumluğumuz ya da kalemliğimiz ne diyorsanız, hangisine yapıyorsanız hazır olmuş olacak. Ben tabii ki de demiştim kavanoz için şöyle, yani kalemlik yapacağım, yap, yani kalemlik için yapayım dedim ben bunu. Böyle kullanacağım.
Siz isterseniz büyük mumunuz varsa ya da işte mumunuz ne kadarsa kalanı ona göre yapabilirsiniz. Ya da bir saksı için yapabilirsiniz. Saksının dışına böyle dekoratif hoş durur. İstediğinizde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanacağım. Saksı da, saksıya da kullanabilirim, fark etmez. Ama yani bence kalemliğe zaten ihtiyacım vardı. Buna yapacağım. E, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.